Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Son dönemlerde toparlanma sürecine giren Beşiktaş'ta ara transfer döneminde Omar Colley'nin alınması sonrasında ilk 11'deki yerini kaptıran Romain Saiss önceki günkü Başakşehir maçına da sonradan girmişti. Yedek olması sebebiyle üzgün olan Faslı stoper, menajeri aracılığıyla İngiliz kulüpleriyle görüşmelerine hız verdi. Saiss'in lig bitiminde ayrılması bekleniyor. Siyah beyazlı formayla sezona iyi başlasa da formu her geçen gün geriye giden Jesse Muleka ile teknik ekip yeni bir görüşme gerçekleştirdi. Tecrübeli oyuncu için özel idman programı hazırlayan ve formunu artırmasını isteyen teknik direktör Şenol Güneş, İstanbulspor karşısında oyuncusundan çıkış bekliyor. Aksi halde Muleka'nın da sezonu kulübede tamamlaması ve yolların ayrılması planlanıyor. Kartal'da kritik anlarda sahne alıp skora katkı veren Kevin Nkoudou'nun bir anda kadro dışı kalmasının sırrı belli oldu. Teknik direktör Şenol Güneş, tecrübeli sol kanat oyuncusu ile iki kez özel görüşme yapıp gereksiz çalıma kaçmadan ceza alanına girip orta yapmasını istedi. Ancak Nkoudou maçlarda tam tersini yaptı. Genelde orta yerine kaleye şut ve çalım denemelerinde bulundu. Buna sinirlenen teknik patron 3. görüşmeyi yardımcısı Bayram Bektaş'a yaptırttı. Fransızca da bilen Bektaş birebir konuşup durumu açıkladı. Kulüp bulup ayrılmasını, aksi takdirde kadroda yer almayacağını iletti. Karagümrüklü Borini ile takası kabul etmeyen futbolcu Adana Demirspor ile de anlaşma sağlamayıp takımda kalma kararı aldı. Ve yine Güneş'in istediğini yapmadı ve sonrasında kadro dışı bırakıldı. Şampiyonluk yarışının uzağında kalan Beşiktaş'ta Cenk Tosun sorunu yaşanıyor. Takımdaki 3. dönemini yaşayan milli golcüye yakın dönemde Amerika MLS'ten transfer teklifi geldi. Bu sürpriz teklifin Cenk'in kafasını karıştırdığı ve golcü futbolcunun performansının bu nedenle de geriye doğru gittiği iddia edildi. İngiltere'de Everton forması giydikten sonra takıma geri dönen yıldız golcünün eşinin ABD'de yaşamaya sıcak baktığı ve bu durum sonrası Cenk Tosun'un kararsız kaldığı belirtildi. 31 yaşındaki yıldız golcüye Chicago Fire 2 milyon dolardan 3 yıllık sözleşme önermişti. Beşiktaş Cenk'i satarsa 2 milyon dolar kazanacak. Cenk Tosun Beşiktaş'ta 1+1 yıllık sözleşme imzalamıştı. Tecrübeli forvet sezon sonunda siyah beyazlı yöneticilerle masaya oturacak ve bir karara varılacak. Bu sezon toplam 22 maçta forma giyen Cenk, 12 gol ve 2 asist kaydederken 3 gole daha katkı sağlarsa mevcut sözleşme otomatikman bir yıl süreyle uzatmış olacak. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.